Bursa Ulu Cami bin üç yüz doksan altı yılında Yıldırım Beyazıt zamanında yaptırılan cami. Çok kubbeli, yirmiye yakın kubbesi var ve e, caminin en ilginç yeri de caminin tam ortasında şadırvan var. Bu cami biraz farklı bir cami ve şadırvanın üzerindeki kubbe de gökyüzüne açılmış. Hem camiye derinlik katıyor, hem aydınlık katıyor, hem de hava sirkülasyonu sağlıyor. Ee, Niğbolu Zaferi'nden sonra yapılan Bursa Ulu Cami adeta bir e, hat e, müzesi ya da hat sergi salonunu andırıyor. iki yüzden fazla e, hat eserleri olan, işte karşımdaki gördüğünüz Tuğra, e, Muhammed, Allah lafzalarını yazılmış birçok e, değişik duvara işlenmiş hatlar var. Adeta böyle bir cami hat e, müzesi görünümde çok e, harika bir havası var. Özellikle izleyicilerin, gelenlerin üzerine büyük bir atmosfer, manevi atmosfer uyandırıyor. Bu şekilde on dokuz kubbe ama şadırvanın üzerindekiyle beraber yirmi kubbe olarak Osmanlı erken dönem mimarisi, e, çok kubbeli şadırvan bu camide dediğim gibi kullanılmasıyla ilginç bir atmosfer oluşturmuş ve insanlar cami içinde e, abdest alabiliyorlar. Ee, özellikle e, ziyaretçilerin yoğun bir ilgisi var buraya. Bursa'nın göbeğinde bulunan Osmanlı erken dönem mimarisi cami olarak hem mimari hem tarihi hem e, medeniyetimiz açısından, kültürümüz açısından çok mesaj veren bir yapı. E, çok kubbeli, çok hareketli. Özellikle hareketi sağlayan da bu hatlar ve e, güzel hava estiren de çeşme. Caminin ortasındaki ana çeşme. E, yolunuz Bursa'ya düşerse muhakkak gezin. Tavsiye ederim. E, Niğbolu Zaferi'nden sonra yapıldığı, zaferin simgesi olarak yapıldı. Fatih Sultan Mehmet'in de burada e, hutbe verdiği biliniyor tarihte. Özellikle ceviz, e, güneş e, desenli minber ayrı bir tarihi eser, ayrı bir dikkat çeken bir nokta. Evet, malum cuma günleri imamlar minbere çıkıp burada hutbeyi okurlar. Evet, e, minberdeki desenler. Mihrabın önünde de böyle bir e, set çekilmiş. Muhtemelen devlet büyükleri ya da döneminde padişahlar bu bölgede namaz kılarlardı. Evet, burasının yasak olduğunu söylüyorlar ama çekim için